MediaMarkt'la televizyondan ses sistemine, akıllı telefondan tablete, futbol coşkusunu yaşatacak teknolojileri keşfetmenin MediaMarkt'la.
Şimdi sallayacağınız başka bir konu var. Türkiye bunu konuşuyor. Fenerbahçeliler bunu konuşuyor. Sarı kart mevzusu hocam. Çok konuşuldu, çok tartışıldı.
Ee, Fenerler bunu konuşuyor doğru da Beşiktaşlar açıklama yaptı.
Tabii Beşiktaş da bu konudan şikayetçi.
Beşiktaş kulübü açıklama yaptı. Faul sayılarını verdi ya Beşiktaş. Niye Beşiktaş'ı söylemiyorsun?
Beşiktaşlar da doğru açıklama yaptı.
Ama Beşiktaşların her zamanki gibi hiç kusura bakmasınlar. Sonradan uyanma, geç uyanma gibi bir huyları var. <laughs> Her şey olur biterken, yanarken böyle mahalle, onun evi yanmıyorsa pek karışmıyor işlere. Bana ne abi, yangın daha bize sıçramadı. Yangın kendisine sıçrayınca bakıyorum Beşiktaşlar ayaklanıyor. E mahalle yanıyordu kardeşim yani. Mahalle yanıyordu zaten, kaç senedir yanıyor mahalle. E yok. E benim evime daha gelmedi. Ben kendi halimde oturuyorum. Şimdi Beşiktaş'ın evine kıvılcımlar düşmeye başlayınca bak istatistikler veriyorlar. Bu kadar sarı kartla, bu kadar bu golle bu sarı kartlar hayatın doğal akışına uygun mudur falan. Tamam, doğru bir açıklama da niye şimdi mesela? Niye şimdi? Şimdi mi oldu bu? Niye? Geçen sene çünkü evine gelmiyordu. Çünkü <laughs> onlar uykudaydı, lig mik yoktu. Adaletsizlik varsa her zaman söyleyeceksin. Anladın mı? Onun için biraz e, o konuda Beşiktaş Kulübü bence çok geç reaksiyonlar alıyor yani. Hani malı alan, mal batıya kaydı diye bir terim var ya.
Evet.
Mal batıya kaydıktan sonra sen, sen istediğin kadar bağır.
Rakamlar çok çarpıcı hocam.
Neymiş rakamlar?
Şimdi Galatasaray ligde beş maça çıktı. Toplamda altmış dört faul yapmış. iki sarı kart görmüş. Yani otuz iki faulde bir sarı kart.
<laughs> İyiymiş.
Galatasaray.
İyiymiş. Güzel. Allah herkesin başına nasip versin.
Fenerbahçe'ye geçelim istersen. Ondan sonra yorumlarız. beş maç yine Fenerbahçe. yetmiş altı faul yapıyor Fenerbahçe. sekiz sarı kart görüyor. dokuz buçuk faulde bir sarı kart görüyor Fenerbahçe. Ve az önce söylediğimiz Beşiktaş. Beşiktaş dört maça çıkıyor. elli bir faul yapıyor. on iki sarı kart görüyor. dört nokta yirmi beş faul başına da bir sarı kart görmüş Beşiktaş.
Evet. Şimdi millet diyecek ki bu Abdülkerim Durmaz ne rahatsız adam. Her şeyden irite oluyor. Öyle. Ya maalesef öyle. İrite olurum. Şimdi neden irite oluyorum biliyor musun? Kafam şimdi mesela yaşım gereği belki de. Rakamlar var ya, rakamlar beni boğuyor. Der ya milleti rakama boğuyorsun. Bu rakamlar beni boğuyor.
Maç başı dört nokta dokuz faul, dört nokta dokuz faul.
Türkçesini söyleyeyim mi hocam?
dört nokta dokuz faul ne demek yani? dört nokta dokuzu ne ya mesela?
beş de değil.
E, B, yani beş faulde bir, üç faul ya da ya beş faulde bir olmuş, ha dört faulde bir olmuş.
Bak.
Şimdi bu rakamlar olunca ben şimdi mesela bu söylediklerin hepsini unuttum. Kaç maçta kaç faul oldu? Şuradan hemen kabataslak Beşiktaş çok fazla sarı kart görmüş.
Evet.
Ondan sonra Fenerbahçe yeteri kadar sarı kart görmüş.
Evet.
Mucize bir şekilde Galatasaray neredeyse hiç görmemiş. Yani o durumda olacak.
İki sarı kart var.
İşte evet yani o durum yani kabataslak kafanda bu kalıyor. Çünkü rakamları verdiğinde aklında bu kalıyor.
Daha çarpıcı bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Oosterwolde üç sarı kart görmüş hocam. beş maçta.
Aa, sarı kart sınırına geldi mi hemen ya?
Futbolcu Oosterwolde Galatasaray iki sarı kart görmüş.
Heh. Şimdi bu nasıl açıklanabilir?
Evet.
Mesela mantıklı bir insan olarak, şimdi benim tabii ki size soru sorma hakkım yok. Çünkü sorular bana soruluyor. Çünkü ben yani bu programda şey olduğum için, yorumcu olduğum için sorular bana soruluyor. Sen soruyorsun. Mesela ben size bunları mesela bu soruları ben de mesela cevaplarını yayından sonra sizden almak isterim. Mesela bu konuyu, bu olayı nasıl izah edersiniz? Çünkü bu konuyu NEOspor ters köşe izleyenleri de, sokaktaki insanlar da değil mi, izah ediyordur bir şekilde. Galatasaraylı başka şekilde izah ediyordur. Fenerbahçeli, Beşiktaşlısı başka şekilde izah ediyordur. Değil mi? Hepsi de birer şey vererek izah edecek. Ne bize? Done verecek.
Evet.
Bu böyle çünkü böyle oldu. Bu böyle, bunun için bu kadar sarı kart gördü değil mi? Herkesin bir açıklama der, sebebi var. Bunu nasıl açıklarsınız? Siz mesela merak ediyorum. Tabii ki konu ben olduğum için ben nasıl açıklarım? Ben üç şekilde, mantığım üç şekilde şey yapıyor. Bir, Beşiktaşlı, bir kere oradan geleyim. Beşiktaşlı oyuncular, ondan sonra da Fenerbahçeli oyuncular ama daha çok Beşiktaşlı oyuncular bu işi bilmiyorlar. <laughs> Dangul dungul dalıyorlar, habire kart görüyorlar.
Birinci açıklama.
Bir, evet Fener.
Evet.
Kalan işte bu birinci akşam işte şey der. Galatasaraylı oyuncular da çok akıllılar. Hiç tereyağdan kıl çeker gibi fauller yapıyorlar. Onun için az sarı kart görüyorlar. İki, tesadüf. Ya denk gelmiş. Denk, yani tesadüf. Hayatta tesadüf diye bir şey yok mu kardeşim?
Var tabii canım.
He?
Tesadüfler her zaman var.
Her zaman hayat tesadüf zaten.
Evet.
Bir yere çıkıyorsun, ayağın kayıyor. Çıkmasan bir şey olmayacak. Çıkıyorsun, tesadüf. Denk geldi. O anda bir şey düşüyor, sen oradan geçiyorsun. Tesadüf kaçan. Tesadüf. Öyle olmuş ya. Öyle denk gelmiş. Yani üst üste yapmışlar faulleri, üst üste kart görmüşler. Tesadüf. Öyle açıklarsın. Üç.
Bu hakemler, bu maçları yöneten hakemler aynı hakemler değil mi? Dönüp dolaşıp aynı takımları yönetiyorlar.
Tabii.
Bütün takımları yönetiyor. Bu hakemler Galatasaraylı oyunculara toleranslı davranıyorlar. Sebebini bilmiyorum. Bu üç açıklamadan biridir bunun. Başka var mı aklınıza gelen?
Başka aklıma gelen yok.
Varsa söyleyin.
Yok herhalde.
He?
Üçünden biri deriz yani. Üç, başka bir açıklama gelmiyor aklımıza.
Geliyorsa söyleyin. Benim aklıma gelmediği için söylüyorum. Benim aklıma bu geliyor. Tesadüf. Denk geldi.
Hı hı.
Yani mesela önümüzdeki sene bu tablo başka tam tersi olabilir.
Tam tersi olacak belki, evet.
Galatasaray takımı bu kadar sarı kart görür. Beşiktaş en az görür ya da Fener en az görür. Çünkü bu tesadüf öyle denk gelmiş. Değil mi? Böyle açıklarım. İki, dediğim gibi Beşiktaşlı oyuncular <laughs> bu işte hiç zayıflar. Pataküte pataküte oynuyorlar. Kontrolleri yok. Ha, biraz amatörler yani. Öyle diyelim. Fenerler de onlar. Fenerler biraz daha şey. Galatasaraylılar bu işi yalamış yutmuş. Nasıl yani? Tertemiz süt gibi mücadele ediyorlar. Faulleri de süt gibi faul yapıyorlar. Sarı kartsız. Süt gibi yapıyorlar. Bu işte çok iyiler. Evet, değil mi? Onun için. Üç, hakemler Galatasaraylı oyunculara müsamaha gösteriyor, tolerans gösteriyorlar. Aynı toleransı Fenerlilere, Beşiktaşlara göstermiyorlar. Bu üç açıklamadan birini beğen al. Bu tuttuğun takıma göre <laughs> değişir. Tamam mı? Son dediğimi Fenerler, Beşiktaşlar satın alırlar.
Doğru. Bak tesadüf diyen var mesela.
Tesadüf, evet. Tahmin ediyorum tesadüf diyen arkadaş Galatasaraylıdır.
Galatasaraylı mısın?
Yemin edebilirim ama ispatlayamam. Hangi takım?
Galatasaraylıymış. Galatasaraylıymış.
Evet. Zaten normali bu. Galatasaraylı bunu bir tesadüf. Hatta çok fanatiği, bu gene iyi Galatasaraylı. Çok fanatiği öbür şıkkı alır.
He, tereyağından kıl çeker.
Benim oyuncularım öyle bir faul yapar ki deveyi öper, belini inceltmez. Öyle bir laf var ya, sineği mi? Sineği mi? Pireyi, pireyi.
Pireyi.
Pireyi öper, belini incitmez benim futbolcum. Yani Galatasaraylı futbolcu da pireyi öpüyor, belini incitmiyor, acıtmıyor. Dolayısıyla sarı kart oluyor. Bunu da en fanatiği söyler. Diğerlerini de Fenerbahçeliler söyler. Yok. Her şey aynı, aynı hakemler. Futbolda oyun. Galatasaray takımı da böyle uçak açan bir takım değil. Öyle olsaydı zaten. Değil mi? Başka bir şey olurdu. Beşiktaş derbisinde en son Fener'le.
Da Avrupa'da Young Boys.
Avrupa'da ha Avrupa'da mesela değil mi? Bu süt gibi tertemiz faulleri yapmayı bilenler niye Avrupa'da habire pıt pıt? Ben ne zaman Galatasaray'ın Avrupa maçını seyretsem biri atılıyor. Galatasaray hiç on bir kişi tamamlamıyor maçları. Herkes atılıyor.
Bol bol da sarı kart görüyorlar. En son centilmen <laughs> dediğimiz Muslera adama durup dururken sevinen adama tekme attı. Avrupa'da oluyor mesela değil mi? Bu da değil mi Ahmet? Bu da tesadüf. Mesela bu da tesadüf. Mesela Avrupa'da bu kadar kart görmesi de bir tesadüf. Her zaman olmaz o.
Atak yiyor hocam Avrupa'da.
<clears throat> He.
Ha, atak yiyor dedi.
Ha, güzel.
Türkiye'de atak yemiyor.
Tabii ki çok güzel. Vallahi çok güzel. Bak işte gördün mü? Bu işte bak bu tat, renge göre değişir bu. Atak yiyor, baba atak yiyor, atak yemiyor, bastırıyor, ayağını çekiyor, burada kolluyor falan. Şimdi bu üç seçenekten birini satın alacaksın. Satın almayı da kimseyi ikna edemezsin. Galatasaray'la Ahmet işte. Ahmet Galatasaray'la Ahmet satını böyle satın alıyor. Tesadüfle hemen konuyu hemen tesadüfle hop yaptı. Tesadüf ya öyle denk geldi falan filan. Tak geçti. Şimdi hangi Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı bunun hakkaniyeti? Fenerliler Galatasaraylılar da benim öbür şıkkımı satın alıyor. Hakemler Galatasaray'a futbolcularını kolluyor. Tolerans gösteriyor. Bizimkilere koşa koşa vallahi geliyorlar. Şimdi bunun içinden onun için böyle çıkamayacağız yani çıkamayacağız. Onun için herkes kendi fikrine Nasrettin Hoca gibi. Haklısın kardeşim. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Ben hangi şıklardan bir satın alıyorum?
Evet.
Ben işte Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar hangi şıkkı satın alıyorsa ben o şıkkı satın alıyorum zaten. <laughs> Onun için bunu anlatıyorum kardeşim ben. Yoksa ben demagoji yapmayı Türkiye'de bütün yorumculardan daha iyi bilirim. Bak bütün yorum bak bütün Türkiye'deki bütün yorumcular toplansın. Kimse benim gibi lafa beliği yapamaz. Kimse benim gibi demagoji yapamaz. Hemen bu işi hemen sıyırırım. Derim ki ya bunlar dönem dönem olan şeylerdir. Faullere bakmak lazım. Kayıt kalitelerine hangi zamanda yapıldı, nasıl yapıldı, kime denk geldi. Öyle sıkı, öyle kıyırıyorlar biliyor musun? Öyle kıvırıyorlar. Tamam mı? Öyle kıvırıyorlar. Seyirciler de bundan etkileniyor. Anladın mı?
E tabii.
Hemen öyle kıvırıyorlar. Neden? Tersi söylese Fenerler, Beşiktaşlar ana avrat sövecekler. Öbürünü söylese Galatasaraylılar sövecek. Tamam mı? Ha, onun için ne yapayım? Ortadan bir şey, ortaya karışık bir tane meyve salatası. Ortaya karışık ızgara. Tek getir. Öyle oluyor da bakmak lazım, etmek lazım. Olur da da zamanla da da. Açık açık. Ben Fenerbahçeli olduğum için ben üçüncü şıkkı satın alıyorum. Galatasaraylı futbolcular Türk hakemleri tarafından Fenerbahçeli Beşiktaşlı oyunculara göre daha tolerans görüyorlar. Bu kadar. Ben bunu satın alıyorum. Evet kardeşim. Bak bunu ben açıkça açık söylediğim için asıl objektif olan benim. Benim. Öbürleri sahtekar. Sahtekar. Ulan bırak oğlum dokuz faulü, elli üç faulü. Maç seyretmiyor musunuz maç? Ben görüyorum maçı. Maçın hakemlerinin bu oyunculara nasıl davrandığını ben görüyorum. Kimlere müsamaha edildiğini, kimlere sarı kart verirken görmemezlikten geldiğini ben görmüyor muyum? Ben eşek miyim? Salak mıyım ben? Bana önüme rakam koyup beni boğma zaten. Ben görüyorum ne oluyor, ne bitiyor, ne dönüyor. Ben görüyorum.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani bana e, Maksican çok rakamlarla gelme. Neyin ne olduğunu sor. Ben neyin ne olduğunu seyrediyorum. Görüyorum. Onun için ben ortadan falan öyle konuşamam yani herkes mutlu olsun diye. Ben söyleyeceğim bunlar. Başka şeyler olur. Zamanı gelir. O zaman dersin ki bak Apo abi. Ulan bu ne ya? Ligin beşinci haftası gelmiş. Fenerbahçe bir sarı kart görmüş. Galatasaray on dokuz sarı kart görmüş. Öyle devirler gelecek mi? İnşallah onlar da gelecek. <laughs> Öyle devirler eskiden olmamış mıdır? Vallahi hatırlamıyorum ama olmuştur da. Yani olmuştur da. Çünkü Galatasaray'ın da e, mesela on dört on beş yıl şampiyon olmadığı bir dönem oldu mesela.
Evet.
Hep Galatasaray'ın her sezon çok kötü olduğundan, çok kötü takımlar kurduğundan mı oldu?
Hakemler de etkili oluyor tabii ki.
Etkili olmuştur tabii ki de yani. Ben bunu o zamanlar ben on dört yaşındaydım.
Tabii ki.
yetmiş dörtten seksen yediye kadar Galatasaray şampiyon olmadı. Çocuk aklımızda biz o zaman, o zaman böyle televizyon falan da yok. Maç nakli de yok. Ne olduğunu ne bittiğini seyredemiyoruz bile. Görmüyoruz. Hafta sonu T R T'de bir maç, her maçın bir dakika <laughs> özet görüntüsü gösteriliyor. Neler dönüyor, neler bitiyor bilmiyoruz bile. Anlatabiliyor muyum? Yani ama şimdi her şey çok açık, net görüyoruz. Onun için rakam vermene gerek yok. Ben görüyorum nasıl faullerde nasıl sarı kartlar çıkmadığını. Ya da ne kadar normal faulde ucuz bir sarı kart çıktığını ben görüyorum. Herkes de görüyor. Ama ne görürsen gör, tuttuğun rakımın renklerini görürsün sonuçta. <laughs> Anladın mı?
Doğru.
Tuttuğun rakımın renklerini görürsün. Onun için kimseye, hele benim kimseyi ikna etmeye şeyim yok, çabam yok. Çünkü bunun düzelmeyeceğini biliyorum. Çünkü ben taraf tutmanın ne demek olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Çünkü kendim taraf tutuyorum. Ben samimiyetle bunu televizyon ekranlarında söylüyorum ya. Kaç kişi bunu söyler ya? Ben Fenerbahçe maçını seyrederken Fenerbahçe aleyhine bir penaltı veriliyor mesela. Bana çok ağır geliyor o penaltı. Ulan bu penaltı ağır oldu diyorum ya falan. Fenerbahçe'li <laughs> gözlüğümle seyrediyorum çünkü öyleyim, öyle Fenerliyim. Aynı penaltıyı Fenerbahçe kazandığı zaman yüzde yüz penaltı bu ya diyorum evdeki. Evet yüzde yüz penaltı diyorum. Beni buna ne sürüklüyor? Tuttuğum takım sürüklüyor. Ama bakıyorum Türkiye'de herkes takım tutmuyormuş gibi davranıyor. Yeni moda bu. Ben takım falan. Küçükken bir dönemler Fenerliydim. Küçükken Galatasaray. Ne oldu büyüyünce değiştin mi? <laughs> Evet. Ben işte hakemler için de aynısını mesela söylerim yıllardır. Hiç ses getirmiyor. Hiç. Hakemler tak takım tutuyorlar bir kere, tamam mı? Hakem, hakem takım tutuyor. Takım takım.
Ya futbolla alakadar olan her insan takım tutar ya.
Her gün evet. Yani siz bana e, Halil Umut Meler'in bir takım tutmadığını mı iddia ediyorsunuz? Tutuyordu. Hakem olduktan sonra bıraktı. Yok ya. <laughs> Ben var ya dinini bırakanı gördüm. Dini dinini bıraktı herif. Dinini. Dinini bırakıyor adam. Dininden vazgeçiyor.
Ben otuz yıllık karısını bırakan adamlar görüyorum. <laughs> Bir ton. Ayrılıyor eşler birbirinden. Ben daha takımını bırakan adam görmedim. Ha bıraksa da artık ilgilenmiyorum. Tak hani futbol lanet olsun da ayrı. Ben yirmi yaşına kadar hasta Fenerliydim. Sonra bana bir aydınlanma geldi. yirmi yaşından sonra Beşiktaşlı oldum. Hiç böyle insan gördünüz mü?
Sıfır hiç.
Gördüysen o delidir. Onu hemen Bakırköy'e getirin. Öyle bir şey yok. <laughs> Anladın mı? Manyaktır o ya da futbolla bir ilgisi yoktur onun. Dolayısıyla bu hakemlerin tamamı takım tutuyorlar. Takım takım. Tamam mı kardeşim? Her çıktığı maçta takımının lehine bir şey yapmak istemez. Çünkü iş yapıyor adam. Ama takım tutmak öyle bir şeydir ki bir anda bir dakikada bir karar. Tek kararla şampiyonu belirlersin. Çalışan <laughs> zamanı bilirsin. Tamam mı? Kendi tuttuğun takımı şampiyon yaparsın. Kendi tuttuğun takımı, anladın mı? Rakibini bir anda şampiyonluktan indirirsin. O bir anlık düdük, o düt diye çalarsın onu vallahi. O sana o renk aşkı çaldırtır onu. Onun için ben söylüyorum, İngiltere'de çıktı geçen hafta bir haber. Artık hakemler tuttuğu takımları açıklayacak, açıklanacak diye. Her şey şeffaf olsun diye. Yani Türkiye'de bunu on yıldır söylüyorum. Bu hakemlerin tuttuğu takımları artık kaçamazsın da. Instagram'ında falan ne resimler çıkıyor vallahi böyle formalarla.
Çıkıyor tabii canım.
<laughs> Tribünlerde böyle tezahürat yapıyor, üstünde forma var. Ben o takımı tutmuyorum. Bu ne oğlum? Bu ne? Anladın mı? O zaman bunları alacaksın Futbol Federasyonu. Gelin kardeşim. Nedir? Böyle bu takım. Tamam. Güzel. Ona göre bir düzenleme yapacaksın. Sayıları, adetleri ona göre ayarlayacaksın. Anladın mı? Yok öyle bir şey. Türkiye'de yirmi tane hakem var. Diyelim ki on dördü, on beşi aynı takımı tutuyor. Ne yapacağız?
Nasıl olacak bakalım.
Nasıl olacak bu iş? Bak işin burasına kimse bakmıyor. Zannediyor, bunları melek zannediyorlar. Bunlar insan değil. Bunlar gençliğinde, çocukluklarında, hatta büyüdükten sonra, yirmili yaşlara geçtikten sonra bir takım taraftarlar. Ama hakem olunca biz kenara attık. Ahmet Çakar bana diyor, yayında elli kere sordum ona. Zaten itiraf ediyor. Ben çocukluğumda ve gençliğimde harbi Galatasaraylıydım diyor. Harbi. Sonra ne oldu hocam dedim. Bir aydınlanma mı yaşadın? Birdenbire. E hakem oldum diyor. Ne oldu? Bıraktın Galatasaray'ı. Öyle mi? <laughs> Bırakmış.
Yani inan zor, inandırıcılığı.
Bırakmış. Kim ne kadar inanıyorsa inansın. <laughs> Kim ne kadar inanıyorsa inansın.
Evet hocam, programın sonuna geldik.
<clears throat> Onun için evet ikna edemeyiz. Bizim dileğimiz şahane bir derbi maçı olsun.
İnşallah güzel bir maç izleriz.
Keyifli olsun.
Gollü.
Gollü. Ama tabii Allah gönlümüze göre, <laughs> Allah gön- Allah benim gönlüme göre versin diyeyim.
Sizin için tabii Fenerbahçe galibiyeti.
Ya da senin Maksican, sen şimdi hangi takımı tuttuğunu da söyleyemezsin. Normal. İşin gereği.
Objektifim deyip söylemiyorum değil mi?
Evet, Ahmet'in de gönlünden değil mi? Mesela Galatasaray galibiyete geçiyor.
Evet.
Ee, zaten Allah var ya, ya Ahmet'in gönlündekini verecek <laughs> ya, ya benim gönlümdekini verecek. Ya da ikimizin de gönlü, orta, ortada berabere bitecek. O beraberlik de büyük ihtimalle Ahmet'in gönlündeki olacak. Yani o, bera, o beraberliğe de tam.
Daha çok yarayacak.
Ben onun gözlerinden anlıyorum. Ya kafa sallıyor. Evet, beraberlik de iyi diyor. Ondan sonra tabii ki ben beraberliğe tav değilim.
Geçen sene tav oldu bizim hocamız.
Orada belki şampiyonluk gitti.
Zaten normal yani her şey her şey olan sonuçlar aynı olsaydı sadece bir tek o maç Fenerbahçe galibiyetiyle bitseydi Fenerbahçe şampiyon olurdu.
Evet. Evet.
Ama tabii o maçı Fenerbahçe kazansaydı son derbiye gidip Rams Park'ta kazanır mıydı? O, o zaman o maç başka bir türlü oynanırdı yani.
O da.
Fenerbahçe oraya lider giderdi o zaman. Daha başka bir maç oynanırdı.
Evet hocam, tekrardan ağzınıza sağlık.
Hepinizi seviyorum.